Herkese selamlar arkadaşlarım. Bleach Cesur Ruh'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu videomuzda Epic Raids oynayacağız arkadaşlarım. Bir bakacağız. Daha sonrasında devam edeceğiz arkadaşlarım. Ben her zaman olduğu gibi tabii ki de Ganju'yu seçeceğim. Fakat filtreleri kapatalım. Ganju'yu alalım ve tamamdır. Haydi bakalım, ben hazırım. O halde random matching'e giriyoruz. Şimdi büyük ihtimal çoğu kişi burada en güçlü kahramanını kullanacak veya Epic Raids'e uygun kahramanını kullanacak. Hani benim düşüncem bu arkadaşım. Tabii ki de ilerleyen günlerde öğrenmiş olacağız. Bu arada hazır daha başlamamışken lütfen beğeni atmayı unutmayınız. Eğer abone olup bildirimleri de açarsanız çok mutlu olurum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ve evet, son iki kişi de katıldı.
2000 sene sonra. Odanın sahibi odayı kapattı.
Haydi bakalım, ilk maçımız başlıyor. Bundan sonra bir tur daha girmeye çalışacağım. Bakalım sonrasında üçüncü kez girmek isteyebilecek miyim veya isteyecek miyim? Hadi bakalım. Hadi hadi, herkes yüklendi mi? Haydi bakalım. Hadi bakalım. Kim? Mayuri mi? Mayuri. Haydi bakalım, başlayın acılar. Oh. Şimdi Ganju. Bu arada en güçlüm Ganju olduğu için arkadaşlarım Ganju'yu seçmek istedim. Zaten farklı güçlü kişileri bulmaya da çalışıyorum. O önemli bir durum tabii ki de. Her içeriğe güçlü kahramanımızın olması önemli bir isabet olur. Ve ilk turumuzu bitirdik dostlarım. Gerçekten kolaydı. Çünkü burada takım arkadaşlarımızın da kullandığı kahramanların da faydası ve artısı var. Hepimiz aniden mi sevineceğiz diye sandım. Şimdi güzel haber vereceğim. 5600 tane de ruh küpü biriktirdim. Yani yeni summonlar geldiği zaman coşacağız. Yani hesabımız gerçekten oldukça güçlenecek. Oha, 3 kişi abi, 3 kişi giriyoruz. Dur bakalım ne olacak. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Öyle ilk önce boost alalım. Hadi bakalım Ganju. Sadece yumruk atıyoruz adamım. Oha, öldük. Aha, diğeri de ölmüş.
Hadi bakalım gel. Bu kez zorlayacak. Hadi bakalım. Hadi bakalım. O bak zehirledi. Senpen Bankai. <laughs> Abi çok güzel ya. Şimdi ilk girdiğimiz tur daha da kolay bittiydi. Çünkü orada çok fazla kişiydik abi. O yüzden. Şöyle kaçalım abi. Hadi bakalım. Bu arada süre bitene kadar <laughs> öldürme şansımız var yine. Sağlığını 50'den bile aşağıya getirdik. Abi şu an var ya, Mayuri ile <laughs> kafa kafaya tutuşan tek benim. Çoğu kişi beceride güçlü olduğu için, yani bu iki Giselle de beceride güçlü. <laughs> O yüzden. Ah be, uzakta kalmaları normal tabii ki. Hadi bakalım ya, 1,5 dakikadan az süremiz kaldı. Hadi bakayım gel Mayuri. Hadi bakayım. Hadi bakayım. O abi Mayuri ne yapıyor? Oh. Hadi bakalım. Hadi. Evet. Öldü. Şimdi Brave Battle'dayız arkadaşlarım. Haydi devam ediyoruz. Şimdi Epic Raids <laughs> çok fazla süre aldığı için yani eşleşmeleri bir türlü bulamadı. O yüzden iki tane maç atmak yeterli oldu. Eğer isterseniz sonraki bölümde tabii ki de sizlere kırmadan hemen Epic Raids oynayabiliriz tabii ki de. Bu arada artık rütbeli maçlar açıldı arkadaşlarım. Haydi bakalım. Oo. Oo. <laughs> Byakuya'ya bak be. Adamım uzaktan uzaktan kılıçlarını fırlatarak rakibi disavantajlı abi. Disavantaj mı dezavantaj mı abi? Ya des diyorum ya dis diyorum abi. Dizavantaj ne abi? Dizde avantaj mı olur? Bu arada neyse ki bu Brave Battle içeriği için elimde birkaç tane kahraman vardı. O yüzden Brave Battle'da avantajım olduğunda şükretmeliyim gerçekten. Şimdi Ulquiorra var. İki tane var. Oha. Oha, o kimdi be? Ana, ah. <laughs> Aha, çok güzel.
Şimdi normalde Ganju'yu kullanmazdım fakat Ganju takımda olsun istediğim için Ganju'yu kullanmak istedim arkadaşlarım. Sweat it'll be fine ya. Haydi bakalım. Evet arkadaşlarım, o şimdi Mor Uryu Ishida olduğu için kaybettik. Çünkü neden? Uryu Ishida Brave Battle'da çok güçlü ve rakiplerini aniden öldürebiliyor. O yüzden bu savaşta Uryu Ishida olduğu için kaybettik. Hani birkaç kez duymuştum Uryu Ishida'nın Brave Battle'da güçlü olduğunu ve rakiplerini aniden öldürdüğünü. Şimdi burada kullanmamış. Aynen bu arkadaşımız kullanmamış. Evet güzel. Bak, kullanmadığı için Uryu Ishida olmadığından ötürü bu dövüşü kazanabildik. Haydi bakalım devam. Şimdi ben o mor Ishida'yı denemiştim arkadaşlarım. Normal savaşlarda da güçlü ve Brave Battle'da da güçlü. Oha, şu Ichigo kim? Çok havalı yalnız he. <laughs> Güzel. Bu aniden öldüren sanırım benim yeşil Ichigo. Çünkü o da Brave Battle'da oldukça güçlü ve maharetli. Evet. Yine Ichigo var yalnız ha. <laughs> Güzel. <laughs> Oldukça güzel. Evet. Şimdi bu arada bu savaşlarımızı oynuyorken lütfen desteğinizi unutmayınız arkadaşlarım. Burada Ulquiorra var, evet. Burada da Uryu varmış be. <laughs> Çok güzel ya. Ichigo yeteneğini kullandığında hemen öldürebiliyor rakibini. Güzel. Bakalım acaba bu summonlarda giden olduktan sonra kimler gelecek? Onu da merak ediyorum. Şimdi arkadaşlarım 5600 tane ruh küpü biriktirdim. Bunları ben kullanmak istiyorum ancak kullanayım mı kullanmayayım mı bilmiyorum. Bu End of Year etkinliğinden de bir haber yok yani. Bilmiyorum artık yani ne yapacağımı. Tabii ki de kullanmama taraftarındayım. Orada içiniz lütfen rahat olsun. Zaraki Kenpachi. Şimdi Orihime var. Diğerlerinin ismini bilmiyorum. Evet, bakın bu rakip de arkadaşlarım Brave Battle için uygun bir takım oluşturmuş. O yüzden bizim kahramanlarımızdan hafiften daha da üstün çıktı. Şimdi hiç sorun değil. Brave Battle'da kaybedebiliriz. Yani çünkü Brave Battle'ın da içeriğin nasıl bir içerik olduğunu tam bilmiyorum ve aşina değilim. O yüzden çoğu savaşı kazanabiliriz. Bazı savaşları kaybedebiliriz. Hiç sorun değil tabii ki de.
<laughs> Ichigo. Ichigo sanırım 3. yeteneğini kullanıyor. Böyle aniden bir kırmızı karanlık bir patlama görünüyor. Evet, 12.000 puan kastık. Bir Brave Souls videosunun daha sonuna geldik. Lütfen beğeni tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmadıysanız abone olup yanındaki bildirim tuşlarını da tümü olarak aktifleştirmeyi unutmayınız. Kanalıma da arkadaşlarına paylaşırsan oldukça mutlu olacağım. O halde lütfen kendine dikkat et. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kal ve o zaman ben kaçtım.